Çok sisli bir havadayız. Tatar Kaptan'la çinekop avına çıkıyoruz.
Tecrübeli kaptanımız Tatar.
Tatar Kaptan'la birlikte kadroda bugün Emrah Cihan, Kofana avcısı, Tonton Şokru,
Mercan avcısı.
mercan avcısı, mercanların içinden geçen adam.
Şükrü Kalkavani Mercani.
<laughs> Işık arkanızdan geliyor. Önce hamsileri güzelce kesiyoruz. Bu şekilde kafasını, kuyruğunu kesip hazırlıyoruz ki balık seri olursa hemen takıp atacağız. Çinekop'un hiç dayanamadığı yer. Burada Tatar kaptanımız var. Tatar kaptan, kaç gramla çalışacağız? Nasıl?
Abi 40-50 gramla çalışacağız. Az olduğumuz için akıntı da yoktur umarım.
Evet. Evet. Düşük.
Yem olarak hamsi.
Evet.
Takımlar özel invisible misinalarla yapılan Yuki'nin 01 veya 1 numaralı iğnelerini kullanıyoruz. Onun dışında meramız 17 metre.
17 metrede çalışacağız.
Evet. Umarım rast gelir. Bu videoya bir beğeni bir like atarlarsa benim için sevinirim onlara.
Evet. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Selçuk abi bravo. İlk atışta ikili çektin galiba, doğru mu?
Tatar kaptan, evet, ikili çektik. Teşekkür ediyoruz güzel meraya getirdiğin için.
Rast gelsin abi, ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
İnşallah devamı gelir. İnşallah.
Genelde ilk balığı bizim Tonton Şükrü alır ama
Yo ama bu sefer şey yap.
güzel.
En son ben
Altta da güzel bir izmarit var arkadaşlar.
Mercani olmuş.
Şöyle gösterelim.
Evet.
Bunu geri salacağız tabii.
Ha.
Selçuk abi onu da videodayken salalım, olur mu? Güzelce incitmeden çıkaralım.
Olur olur. Hayvan bayağı bir oturmuş, bunu da salıyoruz.
Evet. Hop, büyüğü de gel. Rastgele.
Teşekkürler kaptan.
Rastgele Şükrü abi.
Teşekkürler.
Emre abi rastgele.
Sağ ol canım. Sağ olasın Tatar Kaptan.
Tatar kaptan kaptanlığını gösterdi.
Hem çay yap, hem çorba yap, balık tut.
Hem çay yapıyor, hem çorba yapıyor, hem de balık tutuyor.
Ben anlamadım bu işten bir şey.
Hani
Evet, kaptan olunca balıklar seni
Ha, balığı
sandalye
tanıyor herhalde.
gösterelim.
olmayınca olmuyor. Can ver.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet, Emrah Cihan. Oo!
Abi sen kayıtta mıydın? Evet arkadaşlar. Vallahi.
Allah belanı vermiyor senin ha valla.
Evet arkadaşlar.
Eğlenceli bir ya. <laughs>
Arkadaşım biri buradaydı da.
Evet, çok güzel.
Vallahi ya.
Aldım kalabalık yapmış.
Aldın mı?
Geliyor lan geliyor.
Gerçekten mi?
Yok ya, korkak.
Aldı aldı. Yapmıyor.
Bulu bulu yapmayınca geliyor balık.
Vallahi çekti.
Bakayım, göster kamerayı.
Bulu bulu yapmayınca geliyor.
Kamera açık mı?
Açık aç.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ay, ay, ay.
Çinekop böyle tutulur.
Cina'nın size selamı.
Cina.
Ama fena pasta.
Kamerayı bu tarafa doğrultur musun? Anam anam anam. Bak çok güzel bir şey geliyor.
Oo.
Selçuk abi çek, ciddi söylüyorum.
Hadi bakalım.
Abo bu ne lan? İki tane mi? Kim lan?
Helal. Aman aman.
Dedim ya.
Şükrü amca.
Evet Selçuk Bey.
Yine yakaladım balığı.
Evet.
He?
Adam bir tanesi benden yarışacaktı galiba. <laughs>
Durdu durdu.
Alkış alkış.
Aa, bravo Şükrü. Sonunda balığı aldı.
Ben sana diyeyim, hiç
Aldık. Takımı değiştirdim. Hemen balığı aldım. İnşallah düşürmeyiz. Çünkü iğneler kısa pala.
Oo. Maşallah maşallah abi. Bak gördün değil mi? Bak takım takım.
Şimdi şu offset iğne çok farklı. Mercanları da bununla almıştık.
Ha.
Bundan kurtulamıyor hayvan.
Aha. Aldım.
Selçuk abi gerçekten
Ha.
Evet. Şu anda yine çekiyorum.
muazzam ötesi balık. He?
Çekiyor musun?
Kamera beni çekiyor musun?
<laughs>
He? Bakayım. Kamera. Şşş. Aha aha. Ben yalan söylemem bak.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Ay maşallah.
Bak.
Tezgah lüfer ya.
Kamera. Sürüme sürüme. Benim sürüme bu. Sürümeyle olan aşkımız hiç bitmeyecek. Aldı Şükrü. Kamera. Getir. Ağzını kırdı ben Tersten yakalamışım. Kamera geliyor. Bak bak.
Oho. Beste yok mu beste?
Bak bak bak.
Yeter la.
Kamera.
Baba bırak bırak. Oo hakikaten.
Oho.
Kamera. Bak.
Ben yapıyor.
Şükrü amca aldı kamera. Göster.
Allah belanı vermesin be. Çeto. Böyle giderse hayatımızın balını alacağız.
Ya sen ne diyorsun ya?
He Selçuk abi?
Evet evet. İnşallah aldım balığı.
Kamera. Çekiyor musun beni? Sürüme. Geliyor balık. <laughs> İşte burada kamera. Hem de iki tane kamera.
Tebrikler Emrah Cihan.
Abi Sürümeyi tebrik edelim.
İki tane.
Çok özel bir kamış.
Burada da var abi.
Vay vay, sağlı sollu.
Evet, çok özel bir kamış abi. Çok özel. Sağlı sollu geliyor.
Evet, tebrikler kardeşim. Gün sonu akşam avımızı bitirdik. Sadece kovanın bir tanesine şimdi Tatar Kaptan koyacak. Yakalanan balıkların 3'te 1'i. 3 avcıyız. Bu sadece kaptanın yakaladıkları. Kaptan tabii içimizde en iyi avcı olduğu için.
Estağfurullah. Ben sizsiniz. Ben sizden öğrendiklerimi uyguluyorum sadece.
Çok sisli bir havadaydık. Dönüş gerçekten profesyonel iyi bir kaptana ihtiyacımız vardı. Kaptan da yolu görmeden sadece cihazla kıyıya kadar.
Tek sefer.
Evet.
Çok şükür.
Evet. Dörtlü bir arkadaş grubuyuz.
Yani
İnşallah hepimizi alıyordur. Şükrü, neler diyeceksin?
vallahi harika bir av oldu. Bugün yani son zamanların en iyi avı.
Emrah'cığım,
Abi çok güzel, çok keyifli, bol aksiyonlu bir geceydi.
kaptan.
Abi ayağınıza sağlık. Çok bereketli ve keyifli bir avdı. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Bize güzel, muhteşem bir gündü.
Evet.
Bu sadece kaptanın kendi kovası.
Benim. Ben tuttum. Arkadaşlar ben tuttum ha.
Evet.
<laughs>
Kaç tane balık vermiş Emrah sen?
Burada en azından 70-80 tane var.
İyi bir tek başına,
Belki daha fazla.
Belki daha fazla.
evet.
Sayalım abi.
Sayalım.
2, 4, 6, 8,
Cepleri
Vallahi cebime
10,
kolu.
koymadım.
12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 75.
Bravo.
İstavritler hariç.
Vallahi Şükrü'yü de tebrik ediyorum. Havada hesap et.
Bak ben biliyorum başıma gelecekler. Ver bana. <laughs>